Hadi geçmiş olsun.
Hadi geç.
Hadi bakayım.
Köpeğe iğneyi vurdu.
Evet. Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak ve İl Tarım Müdürlüğümüz olarak yerinde sahiplendirme işlemleri tüm hızıyla devam ediyor. Bu işlemin amacı şu: 5199 sayılı kanun gereğince köylülerimizin, mahallelerimizin, vatandaşlarımızın sahiplenmek istediği köpeklere çip uygulaması yapıyoruz. Ayrıyeten Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak verdiğimiz irtibat numarasından bizlere ulaşarak çip taktırdıkları köpeklerimize kısırlaştırma işlemi yapıyoruz. Hem popülasyonu azaltıyoruz hem de hiçbir hayvanımıza, canımıza zarar vermeden en güzel şekilde bu canlarımızla birlikte huzur içinde yaşamayı hedefliyoruz. Vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Yoğun bir ilgi var. Veteriner hekim arkadaşlarımız da bu işte gayet başarılılar. Biz de belediye olarak elimize düşen görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Sokak canlarımız için sahadayız.
Ayrıca kimliklendirme yaptığımız hayvanlara kuduz aşısı uygulayarak kuduz hastalığına karşı koruma sağlıyoruz.
Böyle tutalım, iğne yapacağız çünkü.
Kafa dönmesin.
Bunun tüyleri kalmamış.
Başka köpekten şey geçti bunu hayvana.
Kolay gelsin.
Kaç yaşında?
Bilemem yaşını ama bir 10 yaşında vardır.
Var belli. Güzelce kafasından tutalım, iğne yapacağız şimdi.
Düzce Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Böyle bir uygulama yaptığı için Allah razı olsun. Köpeğimizi çipletmek istiyorduk zaten, denk geldi. Sağ olun, Allah razı olsun. Yani köpeklere, kedilere bu çok önemli bir şey zaten. Geçen sene bunun şeyi oldu, geçen sene önceki sene mi biz eletecekmişik. Ben arabam yok, kimle eleteyim bunu, otobüsle mi eleteyim diye. Ama gelse dedim yaptırırız. En iyisi ya, en iyisi. Çoluk çocuğumuz var, sokaklarda geziyor. Dur, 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 dur. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Dur, dur, dur.
Tamam.
Yok, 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 yok.
Ha, kimliğini verdin mi abi?
Hoş geldin abi.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz.
Ha, aşı yapacağız o zaman.
He.
Tamam.
Sizde parazit öyle bir aşı var mı?
Kuduz aşısı yapacağız şimdi.
Sade.
Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda toplam 175'e yakın yerinde sahiplendirme işlemi yaptık ve bu işlemlere hız kesmeden devam ediyoruz.